Dostlar merhaba. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün çok kıymetli bir duayı, çok kıymetli bir bilgiyi sizlerle paylaşacağım. Hüseyin Hocam ben dua ediyorum ediyorum ama dualarım kabul olmuyor. Güzel bir hacet duası öğrenmek istiyorum ama çok böyle uzun duaları dilim dönmüyor, beceremiyorum diyen kardeşlerime kısa kısa 4 tane Kur'an ayetlerinden çok büyük bir duayı paylaşacağım. Manevi bir terkip, manevi bir reçete, manevi bir formül değerli kardeşlerim. İnşallah Kur'an ayetleriyle dua ettiğimizde Allah'ın izniyle çabuk icabet olunan dualardandır. Kur'an ayetleri böyledir kardeşlerim. Siz de niyetlerinizi yapın, dilekleriniz neyse, duanız neyse, Allah'tan isteğiniz neyse onu yapın. Bu manevi formülü inşallah uygulayın. Duaya geçeceğiz hazırsanız. Duaya geçmeden önce sizlerden videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz hala, niye abone değilsiniz bu arada? Hemen abone olun inşallah, onu istiyorum ve duamıza geçiyorum değerli kardeşlerim. 4 tane dua öğreneceğiz. Bir tanesi Tevbe suresinin 129. ayetidir değerli kardeşlerim. Şöyle okuyacağız. 4 tane kısa kısa ayet. Her birini besmele ile okuyacağız. 4 ayeti okuduk. Sonra bir daha başa döneceğiz. 4 ayeti bir daha okuyacağız. Bir daha başa. Hepsini besmele ile. Bunu 7 defa okuyacağız. Ve her gün okuyacağız inşallah. Bu duaları okuyacağız. Ondan sonra duamızı yapacağız. Dileğimizi Rabbimize arz edeceğiz. Ve duayı okurken de mümkün mertebe abdestli olmaya gayret edin. İlk duamız, ilk ayetimiz Tevbe suresi 129. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbiyallahu la ilahe illahu. Allah bana yeter, ondan başka ilah yoktur. Ali İmran 173. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Fatiha suresi 6. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana kulluk eder, ancak senden yardım bekleriz ya Rabbi. En'am suresi 45 ve Fatiha suresi 2. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Bu 4 ayet her biri besmeleyle okuyoruz. Başa dönüp bir daha, başa dönüp bir daha, başa dönüp bir daha 7 defa tekrar ediyoruz. Tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Hasbiyallahu la ilahe illahu. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Dedik, bitti. Bir daha Bismillahirrahmanirrahim baştan bir daha alıyoruz. Ayetleri bu şekilde okumuş oluyoruz. Allahu Teala Celle Celaluhu kalbinizden, gönlünüzden geçirdiğiniz bütün hayırlı muratlarınızı ihsan eylesin kardeşlerim. Amin deyin. İnşallah yorumlara da aminlerinizi yazın ha. Yorumlarda görelim inşallah aminleri, olur mu? Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz senden ne istediyse biz de onları istiyoruz, nasip eyle. Peygamberimiz nelerden sana sığındıysa biz de onlardan sana sığınıyoruz, muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, İnşallah kabul olur diye hayalini kurduğumuz duaların oh be elhamdülillah kabul oldu sevincini yaşat bize ya Rabbi. Bize, anne babamıza, yavrularımıza, sevdiklerimize, ümmeti Muhammed'e dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Dualarımızı kabul eyle. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Değerli kardeşlerim, hemen şuraya çok önemli bir video daha bırakıyorum. Bunu da izlemeyi sakın unutmayın. Çok istifade edersiniz Allah'ın izniyle. Değerli kardeşler, videomuzu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız like butonuna, beğen butonuna basın. Kanalımıza abone olun. Yeni videoda inşallah yine görüşelim. Allah'a emanet olun.